Son zamanlarda Çin'le yapılan bir takım anlaşmalar, suçluların iadesini içeren anlaşmalar Çin hükümeti tarafından kabul edildi. Şimdi bu hükümet aradan 3 yıl geçtikten sonra bu anlaşmaları kabul etmek için meclise gönderdi. 3 yıl sonra. Bu anlaşmalar suçluların iadesi diyor. Suçlu olduklarını nereden biliyoruz? O ülkenin mahkemeleri böyle karar vermiş diye. Kim bu suçlular? Bizim çok iyi tanıdığımız, bildiğimiz Çin'in zulüm yapmakta zirveye çıkan tatbikatlarına muhatap olan Uygurlar. Muhterem arkadaşlarım, Çin'de bir vahşet yaşanıyor. Bu vahşet sözle ifade edilecek bir şey değil. Siz 1 milyon kişilik kampları düşünebiliyor musunuz? Evlerin mahremiyetine bile müdahale ederek belli evlere dışarıdan insan gönderilip bunlar sizinle beraber yaşayacaklar denilmesini hiç düşünebiliyor musunuz? Şimdi Türkiye eğer bu anlaşma meclisten geçerse, eğer herhangi bir çekince konmazsa Çin'in talep edeceği Uygurları terörist yaftasından dolayı onlara iade etme durumunda kalacak. İşte gelin o zaman siz fecaati görün, şahit olun. Ya Çin dünyaya kapalı bir ülke bu noktada. Kimse doğru dürüst gidip de Uygurlar orada ne yaşanıyor bilmiyor. Ha, Türkiye'de bir arkadaş var, gitmiş o. Efendim buralarda eğitiliyorlar bunlar. Vasıfları artırılıyor, çalıştırıyorlar diyor. Git de sen orada çalış. Muhterem arkadaşlar, Türkiye böyle bir faciayı 1945 yılında yaşadı. Hiç unutmayalım. Rusya'dan Türkiye'ye sığınan 195 subay, Müslüman olan subay, Çerkezlerden var, başka kavimlerden var, Türklerden var. Rus zulmünden Türkiye'ye sığınan bu subayların iadesine karar verildi. Bu hükümet de Tek Parti hükümetini hep suçladı. Bu kararı da dile geçmişte getirdi. Şimdi hangi yüzle suçlu oldukları iddia edilen insanları Çin'e götürecekler? Bu 195 subay maalesef üzülerek ifade ediyorum ki Boralta Köprüsü'nü geçemediler.
Türkiye'den Rusya'ya giderken köprüyü geçemediler. Hepsi şehit edildi. Şimdi benzer bir manzara yaşanacak. Ben sadece Allah'tan korkun diyorum. Bu vebalin altından siz değil, sülaleniz bile kalkamaz. O masum insanların canına eğer bir zarar gelirse emin olun sülaleniz, gelecek sülaleleriniz bu vebalin altından kalkamaz.